Ümit Bey, öncelikle hoş geldiniz. Cantaş deneyiminizi bize aktarır mısınız?
Teşekkür ederim. Yeni bir araba aldım ben. Ee, yakın şöyle on beş yirmi gün önce ve yetkili servise de soktum. Fakat bir problemimiz vardı. Katalizörle ilgili ve e, partikül filtresiyle ilgili. Sahibinden ulaştım ben e, Ömer Bey'e ve Cantaş firmasına. E, kendisi telefonla geri dönerek e, beni çok etkiledi. Yaptı, yaptığımız işi, yapacağımız işi detaylı anlattı. Ücretinin nasıl olacağını anlattı. Bunu karşılaştırdığımda diğer fiyatlarla bu e, bayağı farklı bir fiyat geldi benim lehime, avantajlıydı. Geldik, e, yaklaşım, servis, bilgilendirme ve test sonuçları da alarak ve hatta garanti belgesi düzenlenerek beş yıllık bir yazılım desteği ve e, parçanın da sanırım iki yıl bir desteğini e, bana taahhüt ettiler. Çok memnun kaldım. Tavsiye ederim. Yani böyle e, eğitimini de zaten yurt dışında aldığını da öğrendim Ömer Bey'in. Ömer Bey'i bulmalısınız ve arızanızı gidermeliler. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz bizi tercih ettiğiniz için.